Hepinize merhaba. Yolluğun ikincisi, en küçüğü. Ariel beyazlar için Akro Pudra'dan böyle bir ölçek katıyorum. Yıkamama başlıyorum. Suyun tam olmasın, hemen buradayım. Evet, koyduğum tırsil de burada taş gibi oldu. Burada bu ön yıkama işlemi. Ön yıkama işlemini günlük hızda kırk derece bir devirde yapıyorum. Yıkamasını da yorgan programında yapacağım. Zaten ön yıkamayı ayrı, ana yıkamayı ayrı yapacağım. Şimdi ilk dönüşte buradayım. Evet. İlk dönüş anımız. Bakalım halı düzelecek mi ya da öyle mi kalacak? Ariel'in sonuna doğru güzel köpükler oluşuyor yani. Artık son dakikalarına geldi. Bitmek üzere. Son tepkilere böyle. İnşallah suyunu alır yani. Çok az miktar aldı. Almazsa da su ilave yapacağım. Ne yapayım? İnşallah su alır. İnşallah. Hadi gülüm. Al suyunu. Şaka yapıyorsun ya. Su almadı. Tamam. Şelalesi hazır. Yolluk yıkamasının sonunu yapıyoruz. Hemen su basalım. Evet, yeterli. Şimdilik benim için bu ideal bir halde. Çıptıra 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 dönsün bakalım.
Yıkama anında da yine ölçeklerini değiştireceğim. Müsaadenizle ben beş dakikaya geliyorum. Evet, geldim. Devam edelim bakalım. Hmm. Aslında bunu da üç saat yıkattırsam diye düşünüyorum. Ama bir türlü karar veremedim. Ama aslında bunu da üç saat yıkattırsam daha mantıklı olacak gibi. Ya da pamuklu pamuklu iki saat nasıl olur? O da olur aslında. Bilemedim şu an hangi programda çalıştıracağımı. Bir daha hijyen programını kullanmak da istiyorum ama çok uzun sürüyor. Aşırı. Şey, sabahleyin çalıştırdım. Akşam on sekiz, on sekiz ya da on dokuz civarı bitti. Ve bütün günüm bunun başında geçti yani. Bu arada çok güzel yıkanıyor. Şimdi bakalım bakalım. Nasıl bir şey yapabilirim? Ben ilk dönüşte bayağı bir köpürdü. Köpük nerede? Yok. Gitti. Ariel'in ilk kez bu kadar kötü bir Ariel gördüm. Gördüm hayatımda. Omoy neyse da Ariel'den bunu beklemezdim. Vallahi beklemezdim. Ariel bende hayal kırıklığı uğrattı. Sipariş olarak adi olarak geldi. Ve benim kamera niye bu tuhaf çekti? Heh. Kazandaki boşluğu bu kadar bir miktar var böyle bir alanda.
Yani bu o öteki halım daha çok ağır kirliydi. Bu o kadar değil de. Öteki bayağı bir ağırdı. Bunu yorgan ayarında yıkasam olur. bir saat otuz yedi dakika. Şey kırk yedi dakika. İdeal bunun için. Bu ön yıkama. İçindeki ağır kirliliği yumuşatsın. Ön yıkamada şey ana yıkamada da altmış derece ideal. bir saat otuz yedi. Bol sulu durulayacak. Foşur foşur. Bence ideal cidden. En sonda sıkmasını şey yaparım. Sıktığından sonra sıkma boşaltmayı alırım. Bir de orada bin devirde sıkar tekrardan. Halıda hiçbir su kalmaz. Şu evin içinde kuruttuğum için mecbur bin devirde sıktırıyorum. Ay, ay. Ondan sonra mutlaka bu mutfağın halısını yıkayacağım. Bu kuruduğundan sonra. Şimdi mutfağın halısı bayağı bir kirli. Onu en fazla iki saat civarı yıkatsam ancak. Ben içerideki sesler için kusura bakmayın. Zaten bunu bitirmek için bayağı bir cidden uğraşıyorum yani. Ölçek olarak fazla fazla katıyorum. Bir tür zilden nasıl tuz tadı gelir ben çözmüş değilim hala ama bilemiyorum. Zaten içinde tuz tadı var ve üstünde parlak parlak da şeyler var. Parlıyor halı. Bu bayağı bir sertleşmiş. Bari bunu Şimdi daha iyi oldu. Ama bu arada bundan bunu hala atmış değilim. Alırsam da alacağım ama çok pahalı bu. üç yüz liraya yakın fiyatı var yedi buçuk kilosunun. Daha düşük kilosu da yok. Bu arada ön yıkam, ana yıkamaya geçtiğimde bu Ariel'den üç ölçek katacağım. Haberiniz olsun. üç ölçek ve Rinso Aloe Vera'dan da bir kapak ekleyeceğim. Şu Ariel'e güvenmiyorum şu an. Öteki halımla beraber aynısını yapacağım. Evet, bunu buradan çıkartabilirim artık. Hmm. Son yirmi sekiz dakikamız kaldı. Birazdan su jetlerimiz çalışır. Hiçbir ısı yok. Hmm. Nasıl bir şey yapsam, nasıl bir şey yapsam ne düşünüyorum şu an. Aslında bu ayar, bu ayarda da güzel ısı, ısı yapıyorum aslında. Çok güzel bir dönüş yapıyor.
Keşke altmış derecede bir saat kırk yedi dakika civarı yıkasa günlük hızlıyı kullanmayı tercih ederim. Ama sadece bir saat yirmi sekiz dakikası var. O da doksan derecede. doksan derecede benim için fazla. Bu yollar kadar çok feci fazla. Ama şu an nasıl desem size, bu mutfakta kullandığım halıyı doksan derecede yıkarım. Hiç şey de yapmam, üzüm, acımam da. Yıkama yıkarım. Ama bu yolluğu yıkayamam. Ama bu, bu halıyı yıkarım. Yani bunu göstereyim. Bu halıyı doksanda yıkarım. Bunun bir küçüğü var bende. doksanda yıkadığım var. Bunu da koymayı unuttum bu arada. Ön yıkamaya koymadım. Ana yıkamaya koyacağım. Hemen geliyorum. Evet, geldim. Şimdi bu sıkmayı yap yapacağı üzere bana birazcık beş dakika müsaade alacağım. Şimdi ya da dursun, ben ana yıkamaya geçiş yaptığımda az bir şey ilerleyene kadar bekleteceğim zaten. Ondan sonra tekrardan devam edeceğim. Sana burada turselini koyduğumu göstereceğim. Ya da oradan gösterebilirim, bilmiyorum. Ezan okunuyormuş. Ben ne oluyor diyecektim. Bu ses ne? Ben bekleme diyeyim. Güzel. Sıkma anında görüşmek üzere. Evet, sıkma aşamamız başlasın. Turbo ve Sublox. Güzelce halıdaki suyu sıksın. Tekrardan buradayım. Evet, sıkma aşamasımız. Tekrardan. Ve ikinci Sublox geldi. Mi? Ekrandan su akıyor. Ben görüyorum. Kameradan da gözüküyor ama o kadar sıkıntı değil.
Hemen test programını alıp geliyorum. Evet. Ve turbo aşkına. İleri. Evet, görüşmek üzere.